Türkiye'de namuslu siyaset eksik. Bunu yapacağız. Terör örgütlerine yardım ve yataklık yapıyorum diyorsam bir bildiğim var herhalde. Derhal burayı terk et kardeşim. Hiç kimse Gazi Mustafa Kemal'in şu sözünü unutmasın. Hattı müdafaa yoktur. Hattı müdafaa yoktur. Affedersiniz.
En büyük hayalim başbakan olmak.
Atatürk ilkelerini sayabilecek misiniz efendim? Bir zahmet efendim. Bir sayarsanız çok memnun olacağız efendim.
En güzel ilçelerinden illerini, illerini, ilçelerini barındıran bir Trakya'da en güzel ilçelerinden, illerinden birisi Trakya ve ilçeleri. Allah'tan korkmayan biz cesaret edeceğiz. Milletin anasını belleyenlerin adayı demek lazım Recep Tayyip Erdoğan için. Doğru mudur? Doğrudur. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen alçak. Analarının sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü burunlarından getiren partidir. Ben son derece mutluyum. Bugün yirmi üç, yirmi üç affedersiniz. Adımı yolsuzlukla anarsan ana... A... Mersin Güneydoğu'nun incisi haline geldi. Gidin sahilde gezin bakalım. Güneydoğu'da nerede böyle bir sahil bulabilirsiniz? Bu toplantıda bir eksiğimiz var. Sayın Levent Göt.
Ezan okunuyor. Ezandan sonra devam edelim arkadaşlar. Öyle mi? Peki arkadaşlar.
Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır. Sayın Başbakan gibi söz verip sözünün arkasında duran bir insan değiliz biz. Hiçbir Allah'ın kulu çıkıp da C H P iyi bir politika izledi diyemez. Arkadaşlar hangi cümlem yanlış? Onu soruyorum ya, hangi cümle?